Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kart, kart açma videosu çekiyoruz. Bana bu çıktı. Sonra bu çıktı. Sonra bu çıktı. Sonra bu çıktı. Sonra bu. Sonra arkadaşlar bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Pele çıktı. Messi çıktı. Bu çıktı. Bu. Ronaldinho da çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Ve bu çıktı. Arkadaşlar bir dakika kapıyı kapatıyorum. Tamam. Geldim arkadaşlar. Sen mi geldin? Tamam. Bak bu sefer videoyu durdurma, tamam mı?
Tamam. Ve arkadaşlar bir de su aldık.
Su almaya gitti kardeşim. Açıyoruz kartı. He.
Ka suyu tut.
He?
Al.
Tutayım. Tuttum. Çık.
Oh.
Dikkatli çık. İyi misin? İyi misin?
Oh.
Al. İç suyunu. Açıyorum arkadaşlar. Uy. Arkadaşlar bir dakika çıkartayım şuradan.
Ben de çıkardım.
Ama sen bu çıktı. Arkadaşlar Galatasaray oyuncusu çıktı.
Ben?
Ay yırtıldı yırtıldı. Sonra bu çıktı Chelsea. Bir de Atletico Madrid oyuncusu çıktı. Son iki iki B kaldı. Açıyoruz. <clears throat> Nerede açıyoruz bulamadım. İç sen suyunu yavaşça iç. Sonra arkadaşlar açıyorum bir dakika.
Arkadaşlar bir burada boyayacak.
Oo, oo, oo. Tamam yavaş iç yavaş. Arkadaşlar bir de Neymar
Hadi su dikini.
Neymar falan çık.
Su dikini dikecek.
Neymar falan çıksa Galatasaray'dan Kaan Ayhan çıktı.
Bir su dikecek.
Sonra Manchester United'dan Fernandes çıktı.
Arkadaşlar. Uy.
Bana Fernandes çok fazla çıktı.
Bak.
Chelsea'dan da bu oyuncu çıktı. Son bir tane kaldı. Arel son bir tane kaldı. Bence e, Neymar çıkacağını düşünüyor musun?
Evet.
Tamam. Allah'ım inşallah çıkar. Amin. Sen de de amin.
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 Ayak çıkardı. Kaka çıkar.
<laughs> Tamam açıyoruz. Aç. Ay, bekle.
Ben kupayım.
Koparma. Be. Sen sadece şöyle aç, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar Neymar çıkar inşallah. Allah'ım. Allah'ım sen güvendim. Bakalım.
Çıkmadı. Ama ne çıktı arkadaşlar söyleyeyim mi? Bak bun, bakın bunlar çıktı. Muhammed Salah çıktı. Muhammed Salah. Kopartalım.
Ben de kupa atacağım.
Ara sen kopartamazsın. Yırtarsın.
Bir tane tartı. Dili kuzucuğum dedi.
Evet arkadaşlar bunlar çıktı. Evet arkadaşlar kart videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
La arkadaşlar bunu atacağım.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Dili kuzucuğum.
Hoşçakalın ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sen de bay bay yap.
Bye bye.
Böyle yap. Bay bay.
Bye bye. Bir daha bir de video çekelim.
Sizi seviyorum. Bay bay. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Değişik hareket buldum.
Bir daha video çekelim.
Tamam çekeriz sonra.